Merhaba. Gök biliminde ilerlemeyen devletler büyük devlet olamaz der büyük bir Türk bilgini. Alper Gezeravcı'yı tanımayanınız yoktur. Bildiğiniz gibi yakın zamanda çeşitli çalışmalar yapmak üzere ilk Türk astronotu olarak uzaya gitti. Peki, ülkece ekran başına kilitlenerek gururla izlediğimiz bu uzay yolculuğu 1400'lü yıllarda da hayal edilmişti desem? Hem de az önceki sözün sahibi tarafından. Büyük Türk bilgini Uluğ Bey. Ay üzerindeki dev bir kraterin adı Uluğ Bey. Bir asteroidin adı Uluğbek. Ve size ilginç gelecek belki ama bir dinozor türünün de adı Uluğbeysaurus. Uluğ Bey, dünyanın güneş etrafında döndüğünü Kopernik'ten 60, Galile'dense 200 yıl önce bulmuştu. O zamanın teknik imkanlarıyla bir yılın uzunluğunu 365 gün 6 saat 10 dakika 8 saniye olarak hesaplamayı başarmıştı. Günümüz hesaplamalarından sadece 62 saniye fazla. Yani milyonda iki hatayla. Peki kim bu Uluğ Bey? Dahi Türk matematikçi ve astronomi bilgini. Uluğ Bey, Azerbaycan'ın Sultaniye şehrinde Timur'un torunu olarak dünyaya geldi. Dedesinin sarayında özenle yetiştirildi. Dedesi Emir Timur'la Hindistan'ı ve Orta Doğu'yu karış karış gezdi. Dini ilimler, matematik, mantık ve astronomi dersleri gördü. Arapça, Farsça, Türkçe, Moğolca ve biraz da Çince bilen Uluğ Bey, Arapçaya şiir yazacak derecede hakimdi. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i 7 kıraat üzere okuyacak kadar da kıraat ilmine vakıftı. Bu Müslüman bilim adamı diğer bilim adamlarından biraz farklı. O aslında bir hükümdar, tahta oturan bir alim. Asıl adıyla Mirza Muhammed Taragay. 16 yaşında tahta geçmiş bir sultan. Şimdi bu imkanlara sahip olduğunuzu bir düşünün. Dedeniz gelmiş geçmiş en büyük imparatorlardan biri ve siz de 16 yaşında tahta oturmuşsunuz. Hayal edebileceğiniz her türlü imkana sahipsiniz. Zamanınızı nasıl geçirmeyi tercih ederdiniz? Uluğ Bey tüm bu imkanlara sahipken bunun keyfini sürmek yerine insanlığa değer katmak için ömrünü bilime adamıştır. Hükümdarlığından önce Semerkant valisiyken bilimi destekleyen tavrı sayesinde Semerkant adeta alimleri kendine çeken bir mıknatıs haline geldi. Uluğ Bey giriş kapısına ilim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır hadisini yazdırdığı dev bir rasathane inşa ettirmiştir. Batı'da Rönesans'ın ayak seslerinin duyulduğu bir dönemde Semerkant'ta kurduğu bu rasathanede Uluğ Bey ve ekibi döneminden çok ileri düzeyde bilimsel çalışmalar yapıyordu. Uluğ Bey gök bilimin yanı sıra özellikle matematikle de ilgileniyordu. Çünkü gözlem sonuçlarının değerlendirilmesi için trigonometri bilgisi gerekiyordu. Bu amaçla açıların sinüs ve tanjant değerlerini gösteren tablolar hazırlamıştı.
Bu tablolardaki değerler günümüzde bile kullanılabilecek derecede doğru hesaplanmıştır. Uluğ Bey Rasathanesi'nde meridyen yayı şeklinde bir kemer bulunur. Günümüze kadar ulaşan bu kavisli taş kemer 40 metre yüksekliğinde yapılmış ve gökbilimciler tarafından parlak gök cisimlerinin yükselme açısını ölçmek için kullanılmıştır. Işık bir pencereden girdiği zaman gökyüzündeki nesnenin yüksekliğine bağlı olarak meridyen yayı üzerindeki bir noktayı işaret eder. Bu sayede Uluğ Bey ve diğer gökbilimciler yılın uzunluğunu, günün saatlerini ve hatta dünyanın dönme ekseniyle güneş etrafındaki yörüngesinin düzlemi arasındaki açıyı dahi kesin olarak belirlemişlerdir. Uluğ Bey ve rasathanedeki bilim insanları dönemin gök biliminde otorite kabul edilen bir eser olan Zici İlhani'de bazı ölçüm hataları ve eksikler olduğunu fark ettiler. Bu hataları düzelterek teleskopların icadından neredeyse 200 yıl önce oldukça kapsamlı bir eser olan Zici Uluğ Bey adlı yıldız kataloğunu hazırladılar. Uluğ Bey'in kataloğu 1665 yılında İngilizceye ve 1854 yılında da Fransızcaya çevrilmiştir. Uluğ Bey'in yüzyıllar önce hayalini kurduğu çalışmaların bugün birer birer gerçekleşmesi, "Kağanlıklar yıkılsa da bilim adamlarının eserleri baki kalacaktır" sözünün hayat bulduğunun bir göstergesidir. O yıllardan bugüne değin pek çok devlet, pek çok imparatorluk yıkıldı. Yerlerine yenileri kuruldu. Ancak bilimsel çalışmalar her devirde kıymetli oldu. Her uzay üssü kurulduğunda, her uydu gönderildiğinde, gidip dönen her uzay aracında ve ilk astronotumuz uzaydan döndüğünde milletçe duyduğumuz gururda. Fezadaki her adımda, hani şu astronot için küçük ama insanlık için büyük olan adımlarda tahttaki alimin izleri var. Semerkant Rasathanesi'nde Uluğ Bey ve arkadaşlarının yaptığı çalışmalar gök kubbenin ötesini aydınlatmaya devam edecek. Selam olsun gökleri aydınlatan emire. Rahmet ve minnetle. Bu arada Alper Gezeravcı'nın uzaydaki ikinci durağı Ay olacakmış. Kim bilir, belki de Uluğ Bey kraterinden dünyaya el sallar.